Herkese selamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Hello hello. Merhaba kardeşim, merhaba. Hoş geldiniz. Siz de hoş geldiniz. <clears throat> Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz umarım. Keyifler nasıl? Umarım yerindedir. İyisiniz, iyisiniz. Hayat güzel değil mi? Değil mi? Hayat güzel anasını satayım. Bir de bize güzel olsa.
Düşman kahraman.
Bir de 100 beğeniyi görsek, bir de 150 beğeniyi görsek daha güzel olacak. Ama göremiyor. Ne yapalım? Nasip de yok demek ki. Ne yapıyoruz bugün? Solo girdik, rank girdik. Yine video çıkartacağız. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Unutmadan da söyleyeyim onu. Hayırlı cumalar. Hem bayram günü hem cuma günü. Yani ulan sevindirin lan şu adamı. Lan beğeni atın lan. Atabildiğiniz kadar beğeni atın videoya da öne çıksın. Artık öne çıkalım. Bak. Bu video zaten, bu video diyorum. Bu kanal zaten büyüyecek, tamam mı? Yükselecek. Ben sadece zamanı kısaltmak istiyorum. Bu da sizin attığınız beğenilerle. Hani ben zaten olacağım da. Hani işimi kısaltın diyorum yani. Zamanı azaltın diyorum. Yormayın beni diyorum ya. Anladım. Anlatabiliyor muyum yani? Ya zaten olacak. Zaten kanal uçacak gidecek. Zaten güzel yerlere geleceğiz. Ben bundan bahsediyorum zaten. Sadece beni yormayın diyorum.
Kahraman seçiyor.
Şöyle baktığımız zaman rakip ne alıyor?
Yıldızlar kaydı.
Bunlara ne alınabilir? Claude alınır mı?
Yolcu kahramanını seç.
Yer miyiz? Claude'u yenur mu? Beatrix yenmez. Claude yenir mi? Kerry de yenir ama dün Kerry oynadık zaten.
Ben bir silahtan fazlasıyım.
Evet. Claude mu diyor? Bence de mantıklı. Mantıklı mantıklı.
Hadi Dexter, sahne bizim.
Düşman kahraman seçiyor.
Saflaştırılı Claude yaparız. Bakalım şu iki pike göre de spell değişebiliriz. Arkadaşlar çekilişimiz açıklandı. 7 kişiye 500 elmasımızı verdik. Şimdi sırada tekrardan çekilişler sponsor buldukça yapıyoruz. Var. Var. Birkaç tane daha var diyebiliriz yani. Tekrardan YouTube'dan bilgisini geçeriz. Discord'a gelebilirsiniz açıklamadaki linkten. Oradan anlık olarak haberdar olabilirsiniz. Bu tarz şeylere, atılan videolara, yapılan etkinliklere, çekilişlere anlık olarak Discord'dan her türlü bilgiye erişebiliyorsun kardeşim. Yani neden gelmeyesin ki? Gelmemen için bir sebep düşün mesela şu an. Düşün mesela neden gitmiyorum ki diye bir sor kendine. Aklına bir şey gelmiyor değil mi? O zaman gel. Bu kadar basit yani. Buraya saf mı gider? Buraya saf gider ya. Buraya saf gerek. Birazcık kıvrak güzel oynamak gerekecek de oynarız ya. Oynarız. Artık sabit maşa banlıyorum. Yani birkaç maç klasik girdim.
Alevlerle birlikte bu dünyayı kıyamet.
Bildiğin maşaların oyunu dönüyor. Öyle bir oyun. Yani tahminimce bir hafta iki hafta içinde ya ilk güncellemede maşaya öyle bir nerf getirecekler ki tamam kardeşim artık senin metan bitti diyecekler. Demeleri lazım. Demezlerse klasik falan oynanmaz. Rankta fix ban. Böyle bir çar görmedim. Yıllardır bu oyunu oynarım, böyle bir bozukluk görmedim. Üstüne atlıyor ölüyorsun, tek tuş bak. Gidiyor tık yapıyor ölüyorsun. Bitti. Hani hep dalgasını geçerdim. Yani bir tane hero ile tuşa bassınlar direkt kessin derdim. Vallahi öyle yapıyor şu an. Gerçekten dediğimi yaptılar. Tek tuş öldürüyor adam. Helal olsun ya, diyecek bir şey bulamıyorum.
Gerçekten başarılı yapmışlar çarı. Karşıya Gürcü atmış. Foxy, Kenyaki. Bakalım ya, güzel maç dönerse atarız. TR 15'e kadar düşmüşüz. Bir zamanlar Global Lig biliyor musunuz? Biliyorsunuz tabii. İzleyenler bilir. İzleyen bilir kardeşim. Bakalım inşallah iyi maç döner. Cuma'ya ne kadar var ya? İyi daha var. Maç biter.
Mobile Legends'a hoş geldiniz.
Videoyu yüklerken o arada namaz kılarız işte. Yapıyoruz ya bu iş. Planını yaptıktan sonra hiçbir konuda sıkıntı yaşamıyoruz.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Şimdi zırh başlasak gider mi buna? Bakayım. Silah ustası. Ufaktan bir zırh almak mantıklı mı dümenden?
Bana parayı göster.
Dümenden bir zırh. Ne zamandır da Claude oynamıyorum ha. Düşünüyorum. Düşünüyorum, o halde varım. Al ya ufak bir zırh al.
Artık evimdeyim. Los Pecado'da.
İlhamı var zaten. İlhamla problem yapmasın bize.
Bana parayı göster.
Güzel. Takas da önde çıktık ama 2 olduktan sonra artık o önde çıkmaya başlayacak.
Bana parayı göster.
Bir levelde öndeyiz de. Gerçi oynadığımız oyuna göre değişiyor.
Hey, Dexter çok çirkin olduğumu söylüyor.
Ben aklımda hain planlar var biliyorsunuz.
Ben değil tabii ki.
Her zaman bir planım vardır. Mesela ben aldım. Bizimki de bekliyor orada da hocam farm kaybettin çok fazla.
Bana parayı göster.
Sanki birazcık sıkıntı mı problem mi senin için buralar?
İlk kan.
Adam anlamış olabilir mi?
Düşman katledildi.
İlham basıp vurabilir. Hoca neyi bekliyorsun hala? Git de midini al.
Ne hırsızlığı, saçmalama.
Oo.
Sadece şunu ödünç alacağım.
Yaptığı işe bak. 4 değilsin bir şey değilsin, adamın üstüne uçamayacaksın da. Q menziline de adam girmiyor. Ne yapacaksın? Bekliyorsun öyle boş boş.
Para hazırsa biz de hazırız. Değil mi Dexter?
Ben şimdi koşayım sana doğru.
Bana parayı göster.
Hı. Hı. Öldük.
Katledildi.
Yani bu gengi yemememiz lazımdı. Bizim eşekliğimiz.
Arkadaşın katledildi.
Burayı dörtlemişler hatta. Nice.
Düşman katledildi.
Dörtlemişler aga. Nasıl ben buradan gideceğim? Farm alacağım, bir şeyler yapacağım, uğraşacağım. Mesela. Fred burada. Bari Turtle'ı alın. Bak burayı verdiniz, bari Turtle'ı alın. Arkadaşlar yapmayın öyle.
Duydun mu Dexter? Senin güzel bir kız olduğunu zannediyorlar.
Güzel hasar yedi aslında.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Bunu vermeyeyim sana ya. 4 müsün? Oo 5 olacaksın oğlum. Sen ne yaptın lan? Ne yaptın hoca sen?
Şuna yakından bakmama izin ver.
Bitirmişsin ya oyunu.
Oo.
Takım arkadaşın katledildi.
Oğlum 600 gold, 700 gold diff yemişim. Buna help me. Help me keser beni.
Düşman katledildi.
Bana parayı göster.
Ufaktan bir denedik de yok, gitmedi bizim.
Gözlerini düşmanlardan ayırma Dexter.
O base'i bozarım ben.
Takım arkadaşın katledildi.
Gelmedi. Ultisi de yok. Ben burayı ultiyle temizleyip kuleye vurma girişimi yer mi? Louis ultiyle gelir mi?
Saldır Dexter.
Çık çık. Abi çok problem maçı ya. Vallahi.
Düşman katledildi.
Sıkıntılı maç. Sıkıntılı maç. Neyse biz farmdan düşmemeye bakalım. 2-400 1-9. Zaten düşmüşüz de işte. <laughs> Hani rakibe göre düşmüşüz yani.
Bana parayı göster.
Şunu alalım. Farkındayım ya, Fred burada.
Bana parayı göster.
Louis öldü. Koşuyor şu an mid'e doğru.
Düşman katledildi.
3 itemden sonra anca başlayacağız bunu oynamaya. Kritik mi kasıyorlar ona da bakmadım.
Düşman seri katile bağladı.
Yo, saldırı hızı kasıyor. İyi iyi. Kritikten iyidir. Terste muhabbetler dönüyor. Oo, dakika 5 olmadan bıraktım burayı. Hata.
Saldır Dexter.
Burayı tutmaya gelmezlerse nanay. Burayı tutmaya gelmezlerse nanay. Bir şey de kazanamadın oradan.
Son zamanlarda iyice göbek yaptın sanki Dexter.
Çok teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun. Vallahi ben de düşünüyordum nasıl kasacağım diye. Teşekkür ederim.
Toplan.
O kadar da yapma.
Düşman katledildi.
Kenyake.
Toplan.
Şunların oynadığı oyuna bak ya.
Bana parayı göster.
Şu fokusa bak ya. Yakışıyor mu lan sizin gibi adama ha? Şöyle bir fokus yakışıyor mu ya?
Takımın kaplumbağayı katletti.
Ben daha Mino'nun buraya gelip bir tane <laughs> Q attığını görmedim. Ama Louis'yi burada gördüm. Tiggy'yi gördüm. Fred'i gördüm.
Ne hırsızsın sandım ama sadece şunu ödünç alacağım.
Yuzong'u bile gördüm. Lane değiştiler adamlar.
Dahiyane bir kaçış mı?
Yani.
Bu işte üstüme tanımam.
Ulti hazır değil.
Diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Çok nankör tanıdım ama hiçbirisi kedi değildi.
Bana parayı göster.
Adam dedi video çekeceksin mi diye, video mu diye. Ben de olsun mu dedim, olsun dedi. İyi dedim, olsun dedim.
Bana parayı göster.
Video kaydını açtım. Ha, muhabbet bu.
Katil. Saldır.
İlla Mustafa attıracağım bana yani.
Ortağımı takdim edeyim. Dexter.
Kuleniz yıkıldı.
Terbiyesiz insan ya.
Buraya kadar.
Oğlum bir gelin bana lan, farm atıyorum sadece. Aa, kafayı yiyeceğim.
Dahiyane bir kaçış mı? Bu işte üstüme tanımam.
Karşımdaki adamı düşürmek namına, beni öne geçirmek namına. Ne yaptılar? Adam 2 levelde geldi Gus'la bir durdu, başka bir şey yapmadı o.
Bana parayı göster.
<laughs>
Bana parayı göster.
Takımın bir kule yıktı.
2 levelde bir geldi durdu o kadar. Bak iyi bari. Şimdi dakika 6'da hatırladılar beni. İyi iyi, bu da iyi. Hiç yoktan iyidir.
Geri çekil.
Bunları ben alacağım ya. Almayayım mı? Bir tane aldım.
Duydun mu Dexter? Senin güzel bir olduğunu zannediyorlar.
Bir tane aldım yeter. Bura yine üçlendi. Bu nedir kardeşim ya?
Arkadaşın katledildi.
Bu nedir kardeşim ya? Buradan çıkmayacağınız herhalde. Abi niye böyle ya bu oyun? Rakibin üstünde bu kadar fokus yok. Niye bende var?
Takımın bir kule yıktı.
Ondan sonra benim üstüme oynuyorlar dediğim zaman ya sen kimsin ha lavuk falan oluyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Help me. Kardeşim kuleyi mi tutayım ben, bu ormana mı gireyim, ben ne yapayım? Ben kaça bölüneyim? Ben ne yapayım?
Bana parayı göster.
Ne olsun istiyorsunuz arkadaşlar? <laughs> Şöyle bir zırh botu alak ya. Ya da büyü direncine çevirebiliriz.
Buraya kadar.
Nasıl tutarız burayı şimdi?
Ayı katletti.
İyi bıraktılar direkt. Çok iyi. Saf basarım duvara saplarsa. Doğa rüzgarı da almam lazım. İlhamlı çünkü. Kuleyi vermemem lazım sana.
Gözlerini düşmanlardan ayırma Dexter.
Henüz erken. Louis ultiye atarsa beklemediğim yerlerden çıkabilirler. Abi sanki turnuva maçı oynuyoruz ya. Alt tarafı sıradan bir rank maçı.
Şuna yakından bakmama izin ver.
Rakipte Gürcü var. Adam Colt 3-1-4 gerçi. Adam ırzına geçmiş oyunun.
Nereden baksan bir cevher.
Adam güzel oynamış. Başarılı. Kuleyi indirirsem tamam rahatım. Tamam aldım kuleyi.
Kuleyi yıktın. Saldır.
Oh kebap aldık kuleyi indirdik.
Son zamanlarda iyice göbek yaptın sanki Dexter.
Ultimi bozamadı ama şöyle bir
Bana parayı göster.
Katledildi.
şu kill'i aldıktan sonra ben topuk.
2'de 2.
Doğam olsa devam ederdim.
Arkadaşın 2 attı.
2 kill onunla 2 kill bende. ADC'ler savaşı ya. Hadi bakayım. Ama kuleyi sal. Ama kuleyi sal işte. Nice. O aldı mı onu?
Düşman
Güzelsin. Helalsin. Asist de aldık oradan. Gayet gayet güzel. Gayet gayet güzel ki burayı biz 4 ve 3 oynadık. 4 ve 3 oynamamıza rağmen eşit çıktık. Artı kule aldık buradan. Üstüne geldi bizim Xborg tamamladı falan derken ooo biz oğlum bitti oğlum maç.
Ulti hazır.
Baksana daha ne olsun.
Hey, Dexter çok çirkin olduğunu söylüyor.
Ben değil tabii ki.
Farmımız fena değil herhalde ya. 6800 iyi güzel. Geride değiliz. Çok çok önde de değiliz. Eşit. Geldim ona.
Ortağımı takdim edeyim.
Geliyorum. Gelemiyorum.
Dahiyane bu işte üstüme tanımam.
Ne yapıyorsun <laughs> oğlum? Korkutucu. Ciddi korkutucu.
Saldır Dexter.
Aa. Oraya dalmak istiyorum da Moskov çıkacak ya. Hazır Fred yokken adam Lord'u indirdi. Oğlum nasıl oynuyor lan bu? Nasıl oynuyor lan bu?
Para hazırsa biz de hazırız. Değil mi Dexter?
Kuleniz saldırı altında.
Burayı da indirelim. Farmları indir aşağı. Altına asa bittikten sonra daha da rahatlayacağız.
Artık evimdeyim.
Bak mid kuleyi bıraktılar bak.
Los Pecados.
Bırakmamışlar. Bırakmışlar.
Arkadaşın katledildi.
Seninle işim yok benim kanka. Ben ekmeğimdeyim, kulemdeyim ben.
Bana parayı göster. Saldır Dexter.
Aman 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 vurma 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 vurma. Stack gidecek, gitmedi. 5 stack tamam.
Bana parayı göster.
Safım var.
Düşman katledildi.
Ben niye vuramıyorum abi? Milletin Claude'u tek atar, benimki atamıyor. Stack'i de bozuldu burada bu adamın. Güzel.
Duydun mu?
Claude'umu özlemişsinizdir arkadaşlar. Şu adam taş atacak buraya, çok belli. Aşırı belli.
Dahiyane bir kaçış mı? Bu işte üstüme tanımam.
Takımın bir kule yıktı.
Ah be, güzel hasarladım da. Yemedi.
Altın değerli. Elmas daha
Mid'i de açtık. Nice. Bot 2'yi de açtık. Nice.
yapmak zor.
Başka nere kaldı?
Parayı göster.
Bottan süper kaldı.
Ne hırsızlığı, saçmalama.
Ama vermezler.
Sadece şunu ödünç alacağım.
Vermezler kral. Safım yok. Şöyle tik biraz yaklaşınca çık buradan yeter.
Dahiyane bir kaçış mı?
Cık, yok yok.
Bu işte üstüme tanımam.
Alınabilecek bir risk değil arkadaşlar oradaki fight.
Şuna yakından bakmama izin ver. Oo, nereden baksan bir cevher.
Yani tik flash ulti yiyebilirim. Safım yok. Çok riskli ya. Öyle böyle sıkıntı değil yani şu an. Ölürsem de problem. Ama güzel zıplattı bizim uşak.
Ortağımı takdim edeyim.
Takım arkadaşın katledildi. Seri katil.
Double de gitti.
2'de 2.
Ana ana, ah, güzel.
Katledildi.
Çık buradan. Doğam dönüyor. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Son zamanlarda iyice göbekte
Zıpla. Zıpla artık. Doğam var ya. Şu an her türlü oynarım sana. Ya çok çok doğa basarım yani.
Buraya kadar.
Maçta finito. Fazla uzatırsak problem yaşarız. 15 dakika. İdeal. Güzel bir maç. Temiz bir maç. Farm attık. Oynadık. Yendik. MVP'yi bana vermez muhtemelen ya. Daha iyi oynayanlar vardı. Ya daha çok fight'a katılım gösterip iş yapanlar vardı derken MVP almam şoku. <laughs> Aman aman oğlum. La bir maç MVP alma be adam. Bu kadar güzel oynama artık şu hadi. Go next arkadaşlar. Bir maç daha ekleyeyim. Kısa oldu bu. Bir maç daha ekleyeyim. Geliyorum, buradayım. Selam arkadaşlar. İkinci maçtan tekrardan Claude aldım. Karşıda yine Moskov var. 10 dakika içinde maçı bitirmemiz lazım. Çünkü Cuma'ya gideceğim.
Artık evimdeyim.
Yani dedim <clears throat> eğer bitmezse bırakacağım maçı, gideceğim.
Los Petaldos'ta.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Yani bir aciliyet sırası var biliyorsunuz. <laughs> Oyun kaçmıyor ama orası kaçıyor vallahi. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir hazır başlayalım yine. Hocam seriden seni ezmem lazım, gitmem lazım. Haberin olsun. Bak baştan söylüyorum. Seni öldüreceğim. Kusura bakma. Şöyle bir takasa gireyim seninle. Birazcık dayak ye benden. Yemedin. Ben yedim. Biraz ben yedim.
Gözlerini düşmanlardan ayırma Dexter.
Seni ezip geçmem lazım. Bu maçı bitirip çıkmam lazım hocam. Haberin olsun.
Bana parayı göster.
Şöyle farmları da alalım. Yaptığın ayıp yani senin şu an yaptığın.
Çirkin olduğunu söylüyor.
Farkındasın bunun değil mi?
Ben değil tabii.
Biliyorsun yani.
Bana parayı göster.
Arkadaşlar hep mi? Karina'mız var bak.
Parayı göster.
2K maç 78 rate'i vardı adamın.
Altın değerli. Elmas yine de ikisi arasında seçim yapmak zor.
Öyle yattın aşağı. Oradan bir şey çıkar mı hoca?
Geri çekil. Toplan.
Kes onu hoca.
Bana parayı göster.
Aman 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 aman.
Geri çekil.
Nice. Güzel. Asistini aldım.
Bana parayı göster.
Şunu da alalım. Sen ne yapıyorsun? Mid farm'a ortak olayım mı?
Ortağımı takdim edeyim.
Ufaktan bir ortaklık düşüncesi.
Dexter.
Ne diyorsun? Hoca.
Geri çekil.
Gel beraber gel. Ya o iyi, tamam almıyorum ya. Bitirmem lazım maçı. O yüzden böyle seri seri farmları da ben alayım. Bitirelim yani.
Hazırsa saldır Dexter.
Vur vur. Vur vur. Seversin. Angela buradan çıkmıyor. Kaplumbağayı aldık muhtemelen.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Dahiyane bir kaçış mı?
İyi.
Bu işi üstüme tanımam.
İyi. O da iyi. Severiz. Yeriz. Buradan bir pasifin canını alalım. Bakayım farmına 1400'e 1800. İlhamını bastın mı bilmiyorum. Bir tane daha vur kuleye.
Duydun mu Dexter?
Son vuruş.
Senin güzel bir kız olduğunu
Nereden ne alırsan kar.
Bana parayı göster.
Bir de yenilenme bastık mı full can. Base'e gerek yok.
Hoca bana gel hoca.
Son zamanlarda iyice göbek yaptın sanki Dexter.
Şuradan kuleyi açayım bitsin seriden bak. Bak zaman gidiyor bak.
Saldır Dexter.
Bak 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 bak. Angela ult. Angela ulti.
Şuna
Hoca gel işte bana hoca. Hoca gel bana hoca. Hoca bizde tik var ya. Ben anlamıyorum. Bizim tiki bak bir defa görmedim. Yapma böyle şeyler. Gel. Jungle buraya gel. Bu adamı keselim. Ben bu kuleyi açayım. Buradan seriden maç bitsin.
Duydun mu Dexter? Senin güzel bir kız olduğunu zannediyorlar.
Öyle armut gibi sağda solda maymun gibi daldan dala zıplamana gerek yok. Bak Angela sabit burada duruyor. Ne işe yarıyorsun anlamadım seni Tik. Ne yaptığını da anlamadım.
Sırtım demiştim, koltuk altım değil. Ha, kes şunu. Ha!
Bak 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 bak.
Seri katil.
İyi kardeşim. Hayırlı işler.
Harika oyun.
Gözlerini düşmanlardan ayırma Dexter.
Bu minyon ölecek. Bir sonraki minyonla kuleyi açacağız.
Düşman kayıp.
Moskova ulti ile gelebilir. Şöyle yer değiştire değiştire diyecektim.
Saldır Dexter.
Derken ağzıma tıktı lafı anasını satayım.
Katledildin.
Allah Allah ya.
Kötü ama.
Ne olacak böyle şimdi? Tahmin ediyorum ama inadına da duruyorum orada. Kaçmıyorum yani. Üstten açmaması lazım kuleyi.
Takım arkadaşın katledildi.
Öne geçerse çok uzar maç. Ki kritik kasıyor. Problem yapar bize. Abi çok öne geçiyor adam ya. Ya şu kule gold'unu alıyorlar ya, bitiyor oyun.
Şuna yakından bakmama izin ver.
Bitiyor oyun yani o kule gold'unu alınca.
Nereden baksan bir cevher.
Oh! Oh yarasın. Yarasın. Yarasın kanka. Yarasın.
Kana susamış.
Güzel.
2'de 2.
Abi acil bir geri dönüş yapmamız lazım. Acil. Acilinden bitmesi lazım maçın.
3'te 3.
Güzel karına taşıyor bizim.
Hey, Dexter çok çirkin olduğunu söylüyor. Ben değil tabii ki.
Ya senin de şansına yani ne diyeyim ki, bir vurdu. Arkasında kaldık adamın.
Para hazırsa biz de hazırız.
Bir daha yap desen yapamaz ona.
Değil mi Dexter?
Harbi yapamaz yani.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Bana parayı saldır Dexter.
Rakipsiz.
Ben bunu ilk başta Angela'sı içindeyken kesmem lazımdı bak. Bak görüyor musun? Dayak yiyor aslında. Aslında dayağı yiyor benden. Ama Angela bırakmıyor. Can geliyor, Fred geliyor, bir yere stunlıyor, bir şeyler yapıyor. Lavuk lavuk oyun oynuyor.
Los Pecado'sta.
O yüzden problem oluyor işte bize.
Efsanevi.
Baksana taşıyor adam ya.
2'de 2.
Bana parayı göster.
Şuradan red'i de çıkartırsam aradan. Ben alan mı hoca? Eyvallah hoca. Eyvallah.
Saldır.
Ben taşıyorum. Hayırdır dedim.
Kuleniz yıkıldı.
Adam 2K maçı 78 rate Karina'sı var. Ciddi ciddi.
Tamam. Bir dakika içinde. Takımın bir
Nice. Güzel.
2'de 2.
Bota doğru yürüyeceğim. Lapı önüme çıkma. Lapı. Ağzımı şeyi şu an ağzıma diyeceğim şimdi ya. Abi ne desem aklımdan ne geçse oluyor.
Ortağımı takdim edeyim.
<clears throat> 100.000 abone olacağım.
Dexter.
Olmadım.
Efsanevi. 2'de 2.
Üstü iteyim. Farm atmaya devam edelim. Mid kuleyi açamayacağız.
Elmas daha da değerli.
Üste gelseniz açarız aslında da.
Yine de ikisi arasında seçim yapmak zor.
Ormanlı dönmesi lazım. Tik de base attı. Burayı itip çıkacağız. Farm atacağız. Farm'a devam edeceğiz. Farmımız kötü değil. Sadece öldük. Ama asist alıp öldük. Hani fight'a girdik.
Son zamanlarda iyice göbek yaptın sanki Dexter.
Kader kurbanı olarak biz gittik yani. Öyle bir problemler oldu yani. Yoksa kötü bir durumda değil. 4 kill var. 3'ü benden. Yani düşün. Gör rezillik anasını. Bir de bunu video atacak. Tüh. Senin gibi YouTube. <laughs> Rezil herif ya.
Para hazırsa biz de hazırız.
İnsan utanır lan şunu atmaya.
Değil mi Dexter?
Biliyorum orada olduğunu ki.
Saldır Dexter.
Ya sen de gelmiyorsun. Ben anlamadım ki seni. Ben anlamadım ki seni ya. Tabi yavşak gibi oyun oynuyorsun, affedersin de.
Hızlı saçmalama.
Karina koru beni kral. Uç ona kanka. Adamsın.
2'de 2.
Helal.
Bir kule yıktı.
Dalıyorum içine Angela giriyor. Geri kaçıyor. Kovalıyorum geri kaçıyor. Ondan sonra ulti atıyor öyle terbiyesiz gibi üstüme geliyor.
Dahiyane bir kaçış mı?
<clears throat> Yakışıyor mu senin gibi adama?
Artık evimdeyim.
Takımın bir kule yıktı.
God Pekalos'ta. Bana parayı göster.
Açayım ben bu kuleyi ya.
Bir kuleyi yıktın.
Dahiyane bir kaçış mı? Bu işte
Moss gelecek. Şu midi de açtık. Açtık açtık. Hiçbir şey yapamaz.
Takımın lordu katletti. Bir kuleyi yıktın.
Bana parayı göster.
Lord'u da aldık. Şimdi üst alt mid. Devam bitsin maç. Biz de çıkalım gidelim artık. Vallahi elimden geldiğince oynamaya çalıştım. Ne kadar doğru, ne kadar yanlış, iyi, kötü.
Çok çirkin olduğunu söylüyor.
Bir şeyler yaptık işte kardeşim yani. Elimizden gelen bu. Ne yapalım, ne yapalım? Çöpüz kardeşim, ne yapalım? Takım taşıdı.
Al sana kill. Al bak bu da kill. E bu da gol. Al yeter. 3 3 3. Yani kill'le ölümü böyle dengelediğim zaman bir mutlu oluyorum ben. Hani onlar dengelenmediği zaman şey oluyorum lan fitlemişim falan oluyorum da.
Bana parayı göster.
Onlar dengelendiği zaman kill daha üstünken falan tamam diyorum olmuş ya fitlememişim ya.
Bana parayı göster.
Yapmışım diyorum, halletmişim diyorum. Üstten açma şansımız var mı? Elbette ki yok. O sana gelir. O sana gelir. Abi böyle bir can yenileme yok ki. Böyle bir can yenileme yok hoca. Flash atar mı? Attı vallahi attı. O da inanmadı nasıl tuttuğuna. <laughs> Bir tane vurayım da nasıl alacağım. <laughs> O da inanmadı nasıl tuttuğuna, geri çıktı ya.
Sırtım demiştim, koltuk altım değil.
<laughs>
Takım arkadaşın katledildi.
Bana parayı göster.
Yine can toplayalım, farm atalım.
Şuna yakından bakmama izin ver.
Altın asa da bitti. Bir tane bir zırt delmemiz kaldı sadece.
Nereden baksan bir cevher.
Hoca ona ya sen tek atacaksın ya sen tek atacaksın. O Moskova biz kesemeyiz yani şu an.
Bana parayı göster.
Onu kesecek Toto bizde yok şu an.
Saldır Dexter.
Zıplattı. Aman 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 aman.
Yıkıldı.
Aman aman bitti maç. Maç buraya geldiyse biz yenildik demektir. Yani 9K farm var ama hani nasıl bir oyun yapacağız? Misil basacağız, doğa basacağız, ulti basacağız. İçinde dolaşacağız bunun. Ama içine Angela giriyor.
Kuleniz saldırı
Adamı sabit kalma. Oğlum bizde Ruby varmış la, ben yeni gördüm bunu. 1-1-1 oynuyor. Benden beter. Fight'ta yok adam. 24 kill'den 2 tane katkı. O da iyi.
Kuleniz saldırı altında.
Tamam oyun buraya geldiyse maç bitmiştir dedim yani.
Son zamanlarda iyice göbek yaptın sanki Dexter.
Tig'in de tutması lazım aslında. Moskov'u tutsana kral, sen ne yapıyorsun? Fredrin'e ulti atıyor hem de flash ulti atıyor Fredrin'e.
Arkadaşın saldırı altında.
Ne alaka oğlum? Fredrin'e flash ulti atıyor adam. Değişik bir kafa.
Buraya kadar.
Güzel girdik buraya.
Katledildi. 2'de 2. 3'te 3.
Bildiğin kamikaze yaptık valla. 12'de mi alsak?
Dahiyane bir kaçış mı?
12'de alalım.
De üstüme tanımam.
Biter mi midden?
Ortağımı takdim edeyim.
Adam biter, biter hoca. Biter diyorsa biter. Tamam indirdin onu aşağı. Aha minyon çıktı. Zortingen. Ultiyi atacak gelecek kesecek bizi. Çık çık.
Bana parayı göster.
Gel erittim Lord'u gel. Gel direkt gel. Gel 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 gel, gel direkt. Tutturamadı gel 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 gel.
Bana parayı göster.
Bunu da aldık, smite'ları yok. Karina Karina Karina. Gel oğluşum. Güzel, Most da öldü. Oyun bitti zaten de yine de alalım bunu biz.
Takımın lordu katletti.
Şuradaki farmla süper açıp bitiririz maçı. Haydi. Haydi bitsin artık. İşimiz gücümüz var.
Takımın bir kule yıktı.
Yine de ikisi arasında seçim yapmak zor.
Oh yolsuz gibi kuleye kilitledim. İlhamım olsa ilham basacağım bak. O derece yani. <laughs> Güzel. Temiz iki tane maç oynadık. Yani birazcık öldük ama o da Angela'nın terbiyesizliği diyelim. Moskov'un lavukluğu diyelim. Yani elimizden geleni yaptık yine. Gümüş almadık, bronz almadık, altın aldık. 8-0 derece iyidir. Karina taşıdı, eline sağlık kardeşim. Güzel. Birbirinden güzel iki maç bugünlük de böyle olsun arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun diyelim. Beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın. <laughs> Allah'a emanet olun, hoşça kalın.